Bal kabaklarımı soydum. Doğradım, küp küp doğradım. Tencereme aldım. Yıkayıp tencereme alıp şeker atıp kaynatacağım arkadaşlar. Beraberce bal kabaklı bisküvili pasta yapacağız. Kabaklarımın üstüne iki buçuk su bardağı klasik bardaklara su bardağına şeker koyuyorum. Ve ocağıma alıp yumuşayana kadar kaynatıyorum. Ocağıma koydum. Şekerimi de koydum. Kapağını kapatıp kaynatıyorum. Bal kabaklarım kaynıyor. Köy kabağı. Bana bunu arkadaşım vermişti sağ olsun. Kabak verdi köy kabağından. Kabaklarım güzel pişsin. kırk kırk beş dakika pişecek. Sonra işleme geçeceğiz. Kabakla her çeşit oluyor. Tatlısını da yapabiliyoruz. Her şeyi yaparız. Sevgili arkadaşlar. Kaynıyor. Harika kaynıyor. Kabaklarımı kırk kırk beş dakika kaynattım, pişirdim. Şimdi güzel süzeceğim. Böyle batırdığım zaman eziliyor. Şimdi süzüp püre haline getireceğim. Kabaklarımı süzdüm. Şimdi ezme aşamasına geçeceğim. Şimdi içini muhallebisi için üç bardak, üç buçuk bardak süt ilave ediyorum. Klasik su bardaklarına. Ocağıma alıyorum. Bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Yarım çay bardağı nişasta ilave ediyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla un ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum. İrmikle de yapabiliriz. İrmikle de şahane oluyor. Kaynamaya başladı. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bir kaşık da tereyağı atıyorum. Tereyağım da eridi. Kaynadı şimdi. Muhallebim de güzel kaynadı. Altını kapatıyorum. Muhallebimi bir kenara alıyorum. Bir borcam cam alıyorum. Borcam cama püskütlerimi yerleştiriyorum. Sıralıyorum.
Bisküvilerimi sıraladım. Şimdi kabaklarımı üzerine kaşık kaşık üç dört kaşık yerleştiriyorum. Püre haline getirdiğim kabakları bir spatula yardımıyla püsküvilerimi üzerlerine gezdiriyorum, yayıyorum. Tekrar bir kat daha bisküvi yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim bisküvilerin üzerlerine muhallebimi gezdiriyorum. Şimdi bunu da spatula ile her tarafına yayıyorum. iki saat dolapta durdu tatlım. Şimdi cevizle süslüyorum. Her tarafını cevizle şöyle süslüyorum. Servise hazırlıyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Videolarımı sonuna kadar izleyiniz. Her tarafını cevizledim.